Merhaba arkadaşlar. Ben uzun zamandır yoktum. Annem indirimde ne varsa almış. Dolabım ne varsa yığmış. Şimdi size onları göstereceğim.
Kimmiş bu senin annen ya? <laughs>
Sen
Ne yapmış böyle?
bir sürü şey almışsın. Ben yoktum.
Bir kere bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Evet aldım ama babanın haberi yok. Bunları görse ne yapar acaba? Hı?
Bilmem.
Elif Ada'nın dolabı da ayrı tabii ki. Onu <laughs> söylemiyoruz. Bir aç bakalım ama orada yukarıdaki bazı şeyler Elif Ada'nın da var biliyor musun?
Hı, bu Elif Ada'nın mayosu mesela.
<laughs> Evet, ben onu dört doksan beşe BİM'den aldım. Evet, indirimde aldım.
Ben hepsini kaydırağa üstüne koyacağım.
İndirim. Tamam. İndirim manyağı Zeynep olarak.
Sonra burada Elif Ada'nın eteğinden vardı. Ben çok sevmiştim.
Evet, onu da L C W Outlet'ten on T L'ye aldım Azra'cığım, çok uygun, kaçıramazdım yani.
Ondan aldım. Çok güzel.
<laughs> Başka bak, geri onları sen toplarsın, bana ne?
Sonra tamam. Ee, altta bir tane tekrar.
Evet, o da çok güzel bir. O da ne kadardı biliyor musun? altı doksan beş mi neydi Defacto'dan.
Evet.
Ya ben hiç çıkmıyorum, gezmiyorum bu, bu arada. Sadece internetten. Korona var, dışarı çıkmıyoruz.
Bak benim altımdaki benim pembesi var.
Evet. O da ne kadar yazıyor üzerinde?
Altındaki aynısı.
on dört doksan beş mi neydi ya?
Galiba.
Değil mi? O da evet Elsiva'dan.
Öyle.
Azra bu tarzı çok seviyor.
Bunun beyazı vardı. Kotu. Şimdi de beyazı var.
Evet. Beyazı, kotu, pembesi. Çok rahat olduğunu düşündüğünü söylemiştim. Ben de aldım. <laughs>
<laughs>
Çorap Azra, onlar çok lazım bize.
Ben öyle.
<laughs> Bak kızım, bu da çok indirimdeydi ya. beş doksan dokuza çorap mı olur? Hem de üç dört, üç tane üç çift.
Tavşanım tavşanım.
<laughs>
Sonra deniz şortu var burada.
Azra'cığım o şort sana olur mu olmaz mı bilmiyorum. Small, small yok, X small. Olursa giyersin. Olmasa sonra giyersin kızım ya. O da çok ucuzdu ya. dokuz doksandı, <laughs> kaçıramazdım.
Tamam. Sonra sonra. Uy.
O neymiş?
Bu eski galiba.
Ha, o eski oraya karışmış.
Yani baba ne diyorsun?
Salla. <laughs> Tam oraya koy, zaten toplayacağız onların hepsini.
Bu yeni bence.
Evet, o da senin istediğin şort.
Hı
Lastikli şortları seviyor Azra, rahat olması için.
hı.
Düğmeli sevmiyor.
Çok güzelmiş.
Evet, o da lastikli bir şort. O da Defacto'dan. O da gayet uygunaydı.
Bu ne ya?
Ta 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 tam.
Uy. Aa, çok güzel bir elbise.
Evet, o da elbise. Yaşını büyük aldım çünkü seneye giyeceksin.
Hı.
O da çok ucuzdu.
Bu sene artık.
Uygun aldım, merak etme.
Aynen güzelmiş. Çok güzelmiş hatta.
Canım babamız, bu videoyu izlediğin zaman bize kızma, ucuza aldık. Tamam mı?
Hepsini ucuz aldık.
<laughs> Ve bunlar Azra için sürprizdi.
Uy. Sana küçük pantolon var.
Azra yokken. Evet, o büyük gelir mi bilmiyorum Azra'ya. Çünkü bazen sana tam oluyor, bazen olmuyor ama uygundu. Bu sene olmazsa seneye sana küçük gelirse Elif Ada'ya ne yapalım yani? Devir Ekonomi devri şu an. <laughs>
Bu sefer lastikli kot şeyler giymiş.
Evet, sen onu gördün müydü? Görmedin değil mi?
Yok.
Gitmeden önce almamıştım. Yeni aldım.
Fermuarlı. Ama gerçek kot değil.
Evet, o da çok rahat. Evet, kot değil ama bunlar da çok rahat.
Rahat.
Bunun kırmızısı vardı, sen de hatırlarsın.
Hı hı.
Bir de lacivert vardı.
Hı hı.
Şimdi kot oldu.
Aynen.
Çünkü sen bu tarzları seviyorsun. Biliyorum ben seni.
Bu Mickey Mouse'lu yine kot gibi.
Düğmeli. Evet. Evet, bunu seninle almıştık herhalde. Ha? Sen mi almıştın?
Yo hayır. Benimki burada şeyler vardı sadece bu.
Aa evet, bir tane daha almışım demek ki ya.
Evet, bunu sen almışsın.
Evet, o da Mickey Mouse'lu tight kota benziyor. Sen bunlarla çok rahat ediyorsun.
Aynen çok güzel.
Kullanışlı oluyor.
Şort galiba bu.
Sevdiğin için aldım.
Yok değil. Ne? Bluz.
Sivit. Kapşonlu sivitleri seversin sen.
Aynen.
Onu da çok uygun aldım. Söylemeden edemeyeceğim. on dörde aldım ya. on dört doksan aldım. Gayet güzel yani bu paraya.
Aynen.
Ucuz yani.
Bunu da atayım.
Tavsiye ederim. İndirimler bitti mi şu an bilmiyorum.
Koy. Ay çok güzel askılı bir tane.
Evet Azra'cığım, onu da seni giyersin diye yedi doksan aldım.
Ama çok güzelmiş.
Bakar mısın? Hepsinin fiyatı aklımda yani şu an. Çünkü çok şaşırarak almıştım yani.
Ay, ama çok güzelmiş.
Hı hı. Evet, ben de severek almıştım.
Oy. Bu ne?
Uy, daha bitmiyor. O da bir sivit. Hani içinden body'li giyiyorsun ya, çıkıyor, üstünde kısa kalıyor.
Ha, evet. Aha.
Pembesi vardı senin griyle.
Çok güzelmiş.
Evet. O da güzel.
Şöyle.
O da uygun alındı.
<laughs> Ne?
Kışlıklar tamam. Yazlıklar <laughs> tamam.
Bir tane şort geliyor.
Şort değil, tişört o da.
Şort.
Senin kırmızın vardı ya takımın.
Aa.
Onun üstünün.
Hı hı.
Bu da farklı rengi.
Ay ben şort sanıyorum bunu.
Yok, sen çok rahat olduğunu söylemiştin.
Hangisini?
Kırmızı takım vardı ya, tulum gibi duruyordu.
Ha.
Onun farklı rengi.
Oy ne kadar güzelmiş.
Evet, şortlarla falan, beyaz şortla da kotla da çok şık olur.
Acayip. Bir de böyle fırfırlı olan bir şortum var.
Aa evet evet.
Bak burada.
O var. Hayır hayır, bir de şu dolapta bak. Bu da yeni alınmadı mıydı ya? Bakar mısın, bize yeniler bitmiyor.
Bilmem. Allah. Ay.
Evet bak.
Ay ay.
Buna da uyar, gördün mü? Bu da yeni.
Aynen. Buna o çok uydu.
Evet, bu da bir takım olabilir yani.
Ha, mesela hani eh, tatile falan gidiyoruz. Acayip güzel.
Evet, güzel anneciğim takım.
Ve harika. Hui.
Var yukarılarda ne var yenilerden bir bak bakalım.
Tam varsa göstereyim. Düşüyor bunlar.
Ay düşürme.
Ama düş.
Evet.
Evet.
<laughs> Dolap ne yapsın? Evet, dolabımız artık küçük gelmeye başladı. Ne yapacağız bilmiyorum.
Evet.
Bir çözüm bir çözüm dolap alacağız.
Bir de bir tane şöyle çok güzel.
Evet, Rapunzel gibi değil mi? Çok şık.
Aynen.
Çok beğenmiştim ben bunu.
Çok güzel bir. Hı.
Evet, çok şık.
Şimdi
Bir yürüyoruz bakalım. <laughs> Evet, o da çok güzel.
uy. Mickey Mouse'lı.
Mickey Mouse'lara bayılıyoruz biz Azra ile birlikte.
Ay çok. Evet, aşağıda bir tane o kotla çok yakışır.
Evet. Beyaz şortuna da çok şık olur Azra'cığım yazın.
Hı hı.
Güzel olur yani.
Oy, bu yeni mi acaba?
O da Elif Ada'ya biliyor musun?
Evet.
beş, beş doksana mı ne aldım?
Uy, bu oho, çok küçültmüş.
BİM'de indirim vardı. Evet, BİM'de indirim vardı.
Ay, bu da Elif Ada'ya.
Evet, Elif Ada İnşallah giyer. Çok sevmiyor elbiseleri ama biz yine alıyoruz.
Hı hı. Bir tane yine e, havuz şortu.
Deniz şortu. Evet, havuz şortu aldık.
Çok güzel olmuş.
Evet, Azra çok seviyor çünkü bunları. Daha rahat ettiğini söylüyor.
Hı hı. Bunun böyle
Mayodan bikininden daha rahat oluyor. Üzerine bir bikini, biz bu işi hallediyoruz değil mi anneciğim?
evet. Bir tane de uy etek var.
Rahatlık bizim için önemli. Evet, eteğimiz var. O da çok güzel bir etek. Of, ifil ifil böyle denizden çıkınca, havuzdan çıkınca. Azra bak şurada şey var. Bunu kaçırma. Şunu bir bak açar mısın?
Uy.
Allah. Düşüyor Azra. Çek Azra. Boş ver Azra. <laughs> Bak bunu çok severek aldım Azra bir.
Uy. Bak bu da çok güzelmiş.
Evet, onu da göster. Sonra bunu da gösterelim bitsin.
Allah, bu biraz büyük mü?
Bence çok iyi olur. Kış günü şöyle var ya.
Bence sana bile olur.
Böyle bol bol evde giyersin. Zaten bu yaz bu kış evde olacağız büyük bir ihtimal. Okul yok aynen. Güzelce giyersin, çekersin pijamaları.
Elindekine bakayım.
Bir de ona bak, o da çok severek aldım.
Ay, çok güzelmiş.
Umarım seversin. Kışlık ama.
Ama çok
Kışlık İspanyol. Bakar mısın? Rahat. Senin dediğin gibi düğme yok, bir şey yok. Üzerine body'yle harika olur bence.
güzel. Hmm, bence acayip güzel.
Beğendin mi tatlışım?
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Bu dağınık odayı ben değil Azra <laughs> toplayacak.
Allah.
Benden bu kadar.
Burada bir şey daha var.
Bir şey daha var. Var var zaten çok var. Oraya öylesine topladım ben.
Bak böyle.
Geldikçe kargoları çıkarıp koydum.
Şu bir de çok güzel yazı.
Evet, o da pijama. Güzel bir eşofman.
Aa, sanki şu yeni mi?
Evet. Hangisi?
Ben yani görmedim.
Evet, o yeni. <laughs> O bana da olabilir biliyor musun Azra'cığım? Çok uygundaydı.
Uy.
Kaçırmak istemedim. Bir numarası vardı.
Sen de hiçbir şey kaçırmazsın.
Evet, aldım.
Oo, sana olur bu.
Bunu ben giyerim ya.
Aynen.
Evet.
Bunu sen giyersin.
Bunu ben giyerim. Eğer kollar uzun olmazsa sana elbise gibi de olur.
Aa, aynen. Güzel.
Çorapla. <laughs> O da olur.
Olur.
Olmaz seneye gelsin ya da ben giyerim.
Hani benim şuradan çorabım var ya.
Evet. Güzel olur.
Onunla çok güzel olur. <laughs> Değil mi?
<laughs>
Bu da.
Evet. Böyleydi işte arkadaşlar.
Dur.
Ben Azra'ya sürpriz yaptım.
Aa, bir şey daha var.
Alışverişim. Çünkü Azra uzun zamandır burada yoktu.
Bir şey daha var.
Geldi.
Bir şey de daha var.
Anneannedeydi.
Huy Barbie'li.
İşte bu bana olur.
Ay bunu ben giyeceğim.
<laughs> Ya salaş salaş giyebilirsin Azra. Böyle bol bol salaş giyiliyor ya.
Ay, çok güzel.
Evet, bu da çok güzel. Bunların hepsini uygun aldım zaten arkadaşlar. Bunlar defacto, Elsiv'a biz.
Bir tane daha var. Bitti demiyoruz.
Evet, indirimden güzel uygun aldım.
<laughs>
Senin mi o?
Bu ne?
Hayır, o Elif Ada'nın.
Elif Ada'nın.
Evet.
Ama Elif Ada'nınki de güzel.
Evet, onun o tarz bir şey benim de vardı.
Hı hı.
Elif Ada'yla takım yaptık. Sana da almak istedim ama bedeni kalmamıştı. O yüzden.
Bu yeni mi?
O da mı yeni?
Değil, değil mi?
Evet, o da Elif Ada'nın. Toz mu oldu?
Ay evet.
Evet, Azra da hasta olunca.
Bu, aa bunun şey var bende.
Evet, ondan senin de var.
Bunda.
Takımsınız.
Hı hı.
Tamam bakalım.
Evet Azra, son. Onu da göster, bitsin artık.
Aynen.
<laughs> Evet, o da Garfield pijama takımı Elsiva'da gerçekten uygun aldım bunu da.
Altından bir şey daha çıktı. Hı hı.
Normalde çok pahalı bir şey ama gayet uygun aldım.
Garfield. Altı şöyle. Bir tane de bu
Evde rahat rahat giymen için Azra'cığım.
Evet. Çok güzel.
Güle güle giy. Monday, pazar.
Teşekkürler. Bir sürü bakın şu kadar.
Evet, bir sürü. Ne yapalım? İndirimden faydalandık değil mi? Çok vermedik yani.
Hı
İhtiyaçlarımızı aldık.
hı.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. <laughs> Evet.
Gerçekten havuza koysak bunları e, giysi havuzu. <laughs> Görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz. Biz bu dolabı toplayalım. <laughs>